Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir o kadar da tıka basa yemek yiyeceğimiz harika bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kanalımızın sınırsız yemek yeme serisini başlatıyoruz. Ve ilk konuğum Çağatay. Çağatay'la beraber Antalya'dan kalktık, Urfa'ya geldik. Bugün Urfa'nın sokak lezzetlerinden esnafına bütün lezzetlerini teker teker deneyeceğiz. Ve amacımız 24 saat boyunca durmadan yemek yemek. Ve bir amacımız daha var. 24 saat yemek yedikten sonra günün sonunda en çok kiloyu kim alırsa yarışmanın kazananı o olacak. Çağatay gerçekten çok zorlu bir rakip. Serinin ilk bölümünde zorlu bir rakip seçmek istedim. Buyurun Çağatay'ı dinliyoruz. Ne diyorsunuz efendim bu olaya?
Abi ben çok heyecanlıyım. Geçen sene geldiğimizde de baya baya kilo alıp dönmüştüm buradan.
Kaç kilo alıp dönmüştün Urfa'dan?
Yani 7 kilo falan aldım. 4 gün kaldık.
<laughs> Çağatay ne bulduysa yemiş.
Baya baya artık yani burada böyle suratım böyle şişmişti. Şimdi daha fazla olacak gibi.
Şimdi neredeyiz? Balıklı Göl'ün ön tarafındayız. Ön taraf çok kalabalık olduğu için biz arka tarafta çekiyoruz. Buradan yürüyerek eski çarşının içerisine gireceğiz. Orada sokak lezzetleri yapan dayılar var. Dayıları bulacağız, teyzeleri bulacağız, ablaları bulacağız. Elimize geçirdiğimiz ne varsa yiyip içeceğiz ve tadına bakacağız. Sizlerle de bunu paylaşacağız. Hazırsan başlayalım.
Hadi hazırım her zaman.
Hazır mısın? Sen de yemiyorsun çok fazla ama biz yemediklerimizden artık.
Bakalım.
Ben sana uzatacağım abi.
Hadi gidelim.
Güzel güzel.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İyileri yerim, kötüleri yemem.
Hadi sağ ol.
Bugün günün sonunda kim daha fazla kilo alırsa o yarışmayı kazanacağı için yarışma başlamadan önce, günümüz başlamadan önce Çağatay'la birlikte bir tartılalım dedik.
Hadi bakalım.
Buyurun Çağatay Bey. Önce sizi tartalım. Çantanı bir alayım abi. Kaç kilosun? Bildiğin kilonu söyle.
Yani 104-105 civarıydım en son.
Hadi bakalım çık.
Geçen aylarda.
106 250. Çağatay kaç kilo alabileceğini düşünüyorsun bir günde?
İyi. Yani ben 7-8 kilo alırım muhtemelen.
8 kilo bir günde.
Bence. Aynen. Bak.
Manyak mısın oğlum? Mümkün mü? 5 litrelik şişeyi düşün. Onu vücuduna sokabilir misin?
Tamam. İşte kaslarım su tutacağı için geçmişte sporcuyum biliyorsunuz. Ondan dolayı.
Ben de son zamanlarda bayağı spor yapıyorum arkadaşlar. Kilo almaya çalışıyorum. 80 kilo civarıyım ben de. Kaç çıktı?
Tam 80 kilo.
80 kiloyum. 80.05. Bakalım günün sonunda Çağatay mı fazla kilo alacak, ben mi fazla kilo alacağım?
Hadi bakalım.
Kendime özgü taktiklerim var. Tuvalete gitmeyeceğim mesela. Daha fazla yemek aralarında su içeceğim falan.
Ben söylemiyorum.
Çağatay 106 kilo 250 gram çıktı. <laughs> Ben de 80 kilo 50 gram çıktım. Bakalım günün sonunda kilolarımız ne kadar değişecek.
Yani ben 7-8 alacağımızı düşünüyorum.
Hadi bakalım. Bana çok abartı geliyor 8 kilo bu arada. Ama 8-9 öğün yediğimizi varsayarsak, öğünde 1 kilo yersen, ya her öğünde 1 kilo yemek yersen alırsın.
Ya sonuçta 24 saat yemek yiyeceğiz. Yani hadi.
Hadi gidiyoruz kahvaltıya. Evet arkadaşlar, sabahın erken saatlerinde videomuza başladık ki daha fazla bir şeyler yiyebilelim diye. İlk durağımız yer sofrasında hazırlanılmış olan Şanlıurfa'ya özgü sabah kahvaltısı. Sabah kahvaltımızda bizim normal kahvaltılarımızda benzer ürünler de var. Ama burada dikkatimizi çeken şey bütün ürünler Urfa'da üretiliyor. Bunlar Urfa'ya özgü ürünler. Daha farklı gördüğümüz şeyler de var. Bizim normal sabah kahvaltılarında tüketmediğimiz ürünler de var. Fırınlanılmış biberler, fırınlanılmış ölü patlıcan diyorlar. Ölü patlıcanlar ve fırınlanılmış çeşitli sebzeler. İşte içinde patlıcan var, domates var, biber var. Onun yanı sıra da şurada Kendileri reçel dedikleri ama aslında acı biber salçası olan acı biber salçalı yumurta var. Bunun hepsini Çağatay'la beraber süpüreceğiz. Bu bizim hazırlığımız, ısınma turumuz. Isınma turumuzu böyle güzel bir kahvaltıyla yapıp daha sonrasında şehrin içerisine akacağız ve şehrin içerisinde bulabildiğimiz bütün sokak lezzetlerini, bütün farklı lezzetleri mideye indireceğiz. 3 gündür açım aga. Ne bulursam yerim. Hadi bismillah başlıyoruz. Yasir abi bak sen de ara sıra kendine hazırla ye.
Afiyet olsun.
Bir tane bir şey kalmayacak. İsraf etmeyeceğiz bugün. Çok çok
Zehir gibi. <laughs> Zehir gibi.
fazla yiyeceğiz ama hiçbir şey bırakmayacağız, tamam mı?
Tamam.
Yoğurt ye. Sabahın erken saatlerinde şöyle göstereyim sizlere. Ateşi üzerinde tutan acı biberle dolu yumurta yiyoruz. Biraz yaktı. Acı insanın böyle iştahını açar derler. Anladın mı? Ben acıyla alt tarafı böyle bir kavurup üst tarafına ne varsa dolduracağım ki alttan yaka yaka. Bir yandan öğütürken bir yandan yemeye devam edeceğim. Sabah kahvaltısında fırında patlıcan yemeleri benim çok garibime gitmişti. Ben dedim ki hani biz geldik diye bize yöresel diye. Hani bir yere gittiğiniz zaman yöresel diye hiç yenilmeyen şeyler verilir ya. Dedi ki vallahi bunu yiyoruz. Hatta şöyle bir durum varmış. Burada her köşe başında fırın varmış, tamam mı? Fırına bu patlıcanı, domatesi bilmem neyi, eti meti verdiğin zaman senin için ücretsiz pişiriyorlarmış Urfa'daki bütün fırınlar. Bunu yemeden kendimize gelemiyoruz dediler. Bir yandan da yandan içli köfte geldi. İçli köfteleri de yiyeceğiz. Hiçbir şey kalmadı hemen hemen sofrada çok şükür. Nasılsın? Durumlar nasıl?
Abi biraz acı ama alıştım yani.
Ha bunda da mı acı var?
Aynen.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sabah kahvaltısını tıka basa yedik. Şimdi çarşının içerisine girip ilginç lezzetler arama zamanı. Şu içli köfteleri bitiriyoruz. Oradan sonra yürüyerek çarşıya. Bak burada spor da yapıyoruz. Hem yemek yiyoruz hem spor yapıyoruz. Yiyoruz yürüyerek bir başka dükkana. Oradan yürüyerek diğer başka bir tezgaha. O şekilde. Hadi devam. Asıl sokak lezzetleriyle karşılaşacağımız yer eski çarşı. Burada gördüğünüz gibi insanlar kalabalık bir şekilde alışveriş yapıyor, yemek yiyor, tablada yemek satanlar var, meyve sebze satanlar var. Ama bizim amacımız kendi şehirlerimizde olmayan farklı bir şeyler bulmak Çağatay'la. Şehirde yürürken bir duman var, fark ediliyor mu videoda bilmiyorum da.
Aynen.
Hani sokaklar et kokuyor.
Her yerde kebap kokusu var.
Kebap gibi bir koku var.
Böyle insan iştahlanıyor yürürken yani.
Evet sürekli yürürken acıkıyorsunuz. Biz şimdi kahvaltıyı yaptık. Onun üzerine hemen bir yemek daha yiyeceğiz. Ebedi dostluk, ezeli rakap. <laughs> Ebedi.
Ver onu. <laughs>
<laughs>
Türkçe unut.
Şehrin bazı yerlerinde şöyle görmüş olduğunuz gibi ekmek fırınları var. Fırını bir gösterelim. Abi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Abi günde kaç tane ekmek çıkıyor buradan?
1000 tane.
1000 tane ekmek. Ne kadar peki ekmek?
3,5 tanesi.
3,5. Biz bir tane alabilir miyiz?
Tabii. Şöyle lavaş da var istersen.
Olur, biz şurada sokum yapacağız.
Tamam o zaman.
Çok sağ ol. Birazdan getiriyorum abi. Ekmeğinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Self servis. Bakın bizim kültürümüzden çıkma. Buraya geliyorsunuz, burada bir tezgah var. Tezgah ekmeği bırakıyorsunuz. Burada sizin için daha önceden hazırlanılmış işte soğandır, ne bileyim domatestir, yumurtadır, böyle mezeler var. Mezeleri burada ustamız ekmeğin arasına sarıyor. Size sandviçi veriyor. Yiye yiye gidiyorsun. Abi kolay gelsin.
Allah razı olsun.
İsim neydi? Şuraya dönsene biraz.
Ramazan. Bırak.
Ramazan abi önce bırak bunu. Biz seni bir görmek istiyoruz önce.
Buyurun.
Ramazan abi kaç yaşındasın?
Ben mi?
Evet.
53 doğumluyum.
53 doğumlu Ramazan abimiz bugün bize Urfa'nın yöresel lezzetlerinden olan lolaz yapacak. Abi içine ne koyduk?
Evet.
Fasulyeye benziyor.
Bu börünce.
Börülce. Börülceyi biz ot gibi biliyorduk. Bu börülcenin fasulyesi mi?
Yok. Fasulyesi.
Tamam.
Abi şimdi soğanı bıraktık.
Abi az soğanlı olsun.
Bu arkadaşa bırak ya.
Sabah erken ya saat. Oğlum sabah daha saat 10.
Ha bu turpunu bıraktık.
Turp.
Maydanoz bıraktık.
Maydanoz.
Nane bıraktık.
Nane.
Biber, acı biberini bıraktık.
Abi bir acı biber koyma abi.
Burada bu biberi attık.
Abi az.
Acı biber, pul biber.
Pul biber.
Sabah sabah bu kadar acı şey olmuyor mu?
İyiler, iyiler. Bırakmak yok. Yiyeceksiniz.
Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Çato hesabı sana kilitliyorum.
Olur. Ağzım sulandı ya izlerken.
Yarım yarım yiyecek.
Yarım yarım.
Yarım yarım.
Afiyet olsun.
Vallahi 10 numara oldu. Ramazan abinin elinden lolazlarımızı aldık.
Afiyetleriniz olsun.
Urfa'nın yüzyıllardır devam eden geleneksel sokak lezzetlerinden birisi olan lolaz.
Çok alacak. Lolazdır.
Hadi bismillah. Eğer dünya genelinde varsa da gelsin.
Acı mı?
Acı olmasa olmaz ki. Acı yiyeceksin, ayılacaksın.
O kadar acı ki <laughs> kulaklarımdan acı.
Yani lolaz mı aldın?
Ramazan abi.
Mümkün değil.
Ya?
Vallahi alamam ya. Bu ne demek ya?
Ver ver.
Misafir gelmişsiniz, para alacak.
Sandviçin parasını bari al.
Ya mümkün değil, mümkün değil.
Urfa'ya gelirseniz hiçbir şekilde para almıyorlar sizden yemekten. Ramazan abinin tezgahına gelin ama Ramazan abinin tezgahına geldiğiniz zaman tabii parasını ödeyin. Meyan şerbetçisi Hacı Ali. Yani kolanın mucidi bu da. Bu da kola.
Bu da yarım hafta.
Hı. Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun abi.
Ha bu ne? Biz senden bir dinleyelim, ondan sonra içelim.
Meyan kökü abi.
Meyan kökü.
Evet.
Hayatımda ilk defa içeceğim bu arada. Sen içtin mi meyan kökü daha önce?
Ben de içeyim bunu.
Hadi bismillah.
İçemeyeceksiniz bu arada.
Oo. Çatıda içiyor. İç.
Menşur. Menşur.
Baba sen neredesin ya?
Menşur. Şaşırdım.
Baba neredesin? Bizi aldık bak sen yokken.
Buyurun.
Bir anlat şunu bize, ne bu?
Bu meyan şerbetidir böbreklere, idrara, mideye. Çek böyle bak. Menşur. Başka işin var mı?
O zaman tek atıyorum. Hadi Çato.
Bir sefer içeceksin onu. Bir dikişte.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Tadı biraz, biz tadını alışamadık tadına pek. Yani
Abi şimdi bunu alışacaksın. Bunun 20 çeşit bundan ilaç çıkıyor.
İlaç.
Evet. Aspirin, krepin, öksürük şurubu. Hepsi bundan çıkıyor.
Tek atalım şunu ya.
Hadi Çato biraz erkek ol, iç lan. Hadi lan.
İçtiniz mi siz? He?
Ne kadar?
Vallahi bilmiyorum ne kadar. Ne kadar verirseniz verin. Ne bileyim ben.
İki tane içtik abi. Hadi afiyet olsun. Üç tane. Hadi gidelim. Az önceki acıyı kesti direkt. Kesti mi?
Abi acıyı kez de daha büyük bir acı geldi yerine sanki böyle.
Hani böyle kayısının çekirdeğini kırarsın da yersin, acı gelir. Ya da işte meyvenin çekirdeği. Biraz onun gibi.
Değil mi onun gibi?
Afiyet olsun herkese.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hadi gidelim. Tablacılar.
Bir ara bakalım.
Sen tablada böyle şeyler satıldığını görüyor musun? Antalya'da mesela çok denk gelebildiğimiz bir görüntü değil. Erik satıyor, biber satıyor. Farklı farklı dükkanlar var. Burası şey gibi düşün. Her şehrin böyle bir eski yerleşim yeri olur ya. Mesela Antalya'da kale içi var. Burası da Şanlıurfa'nın yüzyıllardır çalışmaya devam eden tarihi çarşısı. Bakalım hangi lezzetlerle karşılaşacağız. Mesela az önce buradan geçerken şu dikkatimi çekmişti. Kolay gelsin. Elinize sağlık. Döner yapıyorlar. Ustam kolay gelsin. Hoş bulduk. Sokağın ortasında döner. Niye dışarıya almışlar?
Şimdi çok güzel olabilir.
Biliyorsunuz Şanlıurfa yazın böyle 50 derecelerin üzerine geçiyor. Adam ne yapsın ateşin başında? Çıkarmış temiz temiz dönerini yapıyor. Bu tarz videolarda biliyorsunuz arkadaşlar, takipçilerimiz denk geldiği zaman sınırsız onlara da yemek yediriyoruz. Buyurun gelin. Beni gördüğünüz zaman gelin abi yanıma. Gelin birlikte yemek yiyelim. Çato mesela bak nasıl gelmiş yemek yemeye, beni görmüş.
Oh.
Takip ediyor musun Delimine kanalını?
Mis gibi. Evet ediyorum. Aboneyim.
Ben de ediyorum. Abone misin?
Aboneyim. Aynı zamanda katıl butonunda da varım.
Ben de aboneyim. Katıl butonunu da aktifleştirebilirsiniz. Buyurun, çarşının içine giriyoruz artık. Çarşı şöyle bir çarşı, belirli bir konsept yok. Acı satan da var, kurutulmuş sebze satan da var, kasap da var, kebap yiyebileceğimiz dükkanlar da var, kıyafet satanlar da var. Tek tek sizlere göstereceğiz. Mesela arkamızda Ciğerci Keko'nun yeri var. Kimseden bir ücret alınmamıştır bu video için. Bunu önden söyleyeyim. Ama bu güzellikleri sizlere göstermek için de geziniyoruz. Afiyet olsun. Bakın görmüş olduğunuz gibi Urfa'da masada soğanlar, domatesler, salatalar bu şekilde sunum yapılıyor. Abi kolay gelsin. Birazdan senin yanına da yemek yemeye geleceğiz. Ama bugün farklı bir şeyler arıyoruz. Kebabı, ciğeri her yerde yiyoruz, o yüzden burada bakalım.
Gel yanıma abi.
Tamam geleceğim. Kolay gelsin.
Tamam abi, görüşürüz.
Ciğerci Keko.
Keko.
Urfa'ya gelirseniz Ciğerci Keko'nun yerine gelip benim selamımı söyleyin. <laughs> Kurutulmuş dolma buradan giderken alalım mutlaka. Eve gidelim. En korktuğum şey isot. Peki <laughs> bir şey soracaktım da Urfalılar isotçu mudur diyecektim de.
Ön
Bu abi kötü bir şey mi abi bu?
Şehir merkezindekileri isotçu isotçu değiller. O şey
Ne demek ki abi yani?
Ne demek abi isotçu?
ya biz isotu seviyoruz ya.
E tamam abi, isotçu adam isotçu isot satıyor.
Bunun bir de kötü bir hikayesi var.
Ne?
Kalkıyorlar diyorlar ki şimdi savaş zamanı işte ülke elden gidiyor. La Urfalılar kalkın kalkın, hiç kimse oralı olmuyor. La diyorlar isot tarlasına la kalkın, namus elden gidiyor.
E?
<laughs>
<laughs> Bu hikaye gerçek değildir. Bu gerçeği yansıtmayan bir hikaye. Baharatlardan salçalara, kurutulmuş sebzelerden buraya girdiğiniz zaman burada yaşarsınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ya burada biraz yöresel yaşam devam ediyor hala. Hani insanlar burada gelip yemek yiyor. Burada bayağı bir büyük yoğunluk var. Biz çok sakin olan bir saatinde denk gelmeye çalıştık. Mesela arkamızda ne var abi? 63 Kadir Usta. Mimbar, kelle, paça, tirit, çorba. Kaç tanesini biliyorsun? Kelle paçayı, çorbayı biliyorsun. Birazdan o zaman bilmediklerimizi deneyeceğiz. Ustam birazdan sen de yemek yemeye geleceğiz.
Tamam baba, aleykümselam baba, hoş geldin ya.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun abi?
Sağ ol, iyi misiniz, rahat mısınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Çağırın anam gelsin, derdime yanan gelsin. Çağırın anam gelsin.
Allah Allah!
Valla derdime yanan gelsin. Abdi abi hoş geldin.
Abi ben sana bir sarılayım, sesine sağlık.
Sağ olasın kurban. Hoş geldin sen.
<laughs> Hoş bulduk. Kadir Ustacığım, kaç yaşındasın abi?
Evet canım. Abi 62.
Kaç yıldır burada çalışıyorsun?
50 senedir.
Bu dükkan kaç yıldır çalışıyor?
Bu sene 50 senedir çalışıyor.
Allah Allah.
Evet.
Yarım asırdır bu dükkan çalışmaya devam ediyor arkadaşlar.
Evet.
Atadan oğula nesil devam eden bir işletmedeyiz.
Evet, evet.
Kelle paça var, mumbar var, tirit var.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra neydi?
Urfa kazan kebabı.
Urfa kazan kebabı var.
Evet, kuşbaşı etten.
Bu mu kazan kebabı?
Kazan kebabı bu kuşbaşı etten. Musakanın bir nevisi ama biz onu kuşbaşı etten yapıyoruz. Bir de bimbarımız var.
Allah herkese YouTuber olmayı nasip etsin diyorum arkadaşlar.
Amin abi, amin canım benim.
<laughs>
Abi.
Abi bu bimbar abi, kuzu bimbarı.
Bu ne? Mumbar. Abi bu mumbar mı mimbar mı?
Abi biz bimbar deyiz ama siz mumbar değilsiniz.
Ben Adana'da mumbar diye öğrendim ama hiç yemedim.
He bize Urfa'da dedik bim...
Yedik mi mumbar?
Abi böyle alıyorsun abi, ağzına atıyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Deredeki milla yenge bismillah. Gel abi gel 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 gel.
Hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar.
Yanaş abi, yanaş abi. Vay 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 vay. Bundan mı bundan mı hangisinden bundan ya abi. Eyvallah babacığım.
Abi şimdi o zaman senin yemekleri biz teker teker deneyelim, tamam mı?
Tamam baba.
Bir şu tirit neymiş? Tiriti bir deneyelim.
Şöyle tride.
Hazırlanışını görelim. Kadir abi sen bize hazırlarken bir yandan anlat. Ben senin çırağınım bugün, hadi.
Estağfurullah abi.
Evet.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar, anam anam. İçerim yanıyor anı, gözlerim ağlar. İçerim yanıyor anı, gözlerim ağlar.
Canım yanıyor aney.
Abi takır takır Diyarbakır, Ayasofya Sultanahmet. Şöyle abi bırakıyoruz etimizi.
Evet.
Tandır etini, etin en 10 numaralı yeri. Şöyle kemikli kaynamış Tridimizin suyunu bırakıyoruz. Şöyle devir daim ettiğimizde bu analarımızın, atalarımızın sahanı. Bismillahirrahmanirrahim.
İçinde ne var? Şey var mı?
Abi ekmek var, yufka var, bir de et suyu var. Kemik suyu kaynıyor. Şöyle yoğurdunu bırakıyoruz. Ya Allah, bismillah.
100 gramında 250 gram protein var arkadaşlar.
Abi bunu yiyeceksin böyle. Abi sıcaktır. Evet.
Yandan tutalım.
Abi yandan tutalım, onu bir yiyelim.
Bu arada çato başladı.
Maşallah çato.
Oo, nasıl?
Abi denesene bir.
Daha önce hiç yedim mi? Hiç yemedim daha önce hayatımda.
Patlıcan musakaya benzer kazan kebabı etten yapıyoruz yani kuşbaşı etten.
Kemik suyunun girdiği bütün yemekleri çok severim. Çato kaşıkla.
Et var, bulgur var, baharat var. Çok lezzetli abi. Bir parça atayım ağzına. Gel abi. Abi gel yanaş ya.
Bir şey söylemek istiyor musun kameraya?
Yok be Allah razı olsun.
Benden bir şey iste o zaman. Ne istiyorsan yapacağım hadi.
Söyle ki ben söyleyeyim oğlum.
Sen ne istiyorsun sen söyleyeceksin.
Ben bir şey istemiyorum abi.
Dalına konmuş
Sen gel yeter ya.
Gel.
müdür yavrusu.
Gönülleri çok geniş. Diyorum ki bak ne istersen yapacağım dedim, sen gel yeter diyor adam.
Canlar doğrusu.
Bu arada video çektik diye türkü söylediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Hani yaparken böyle keyfine türküyü çığırtıyor.
Minik ekmeği nedir çektiği?
Biz zaten buraya gelmemizin sebeplerinden birisi çarşıya ilk girdiğimizde biz buradan türkü sesi duyduk, oraya geldik. Sese geldik yani bak. Keyifli. Kadir abi iyi ki açmışsın abi bu dükkanı.
Abi ben 50 sene buradayım babacığım ya.
İyi ki açmışsın abi dükkanı.
İyi ki de siz varsınız abi.
Eyvallah abi sağ ol.
Ya Abdi abi gel abi.
Tamam geldim.
Gel Abdi abi. Gel şöyle 5 tane ekmek ver. Fırıncıya. Tabii fırıncıyı takip et.
Ne yapacağız?
Fırıncıya götürüyorsun abi.
Tam karşıda fırın abi.
5 tane ekmek al gel abi. Hadi canım hadi çalış biraz. Hadi Abdi baba. Baba. Devam karşıya.
Sofradan kalktık yemek yeseydik ya. Kadir Usta'ya şimdi 5 tane ekmek getireceğim. Abi 5 tane ekmek verir misin Kadir Usta'ya? Kolay gelsin cümleten.
Hoş geldiniz.
Ne var ne yok abi?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Allah kolaylık versin.
Allah 6 tane kalmış, 6 tane veriyorum.
6 tane.
Evet.
Şimdi bugün bu Kadir Usta'nın aldığı ekmeklerin sayısı mı?
Evet, aynen.
Akşam geleceğiz, biz bunu toplayacağız, size ödeme yapacağız öyle mi?
Tamam, evet.
Sizin isim ne abi?
Vedat.
Vedat abi eline koluna sağlık.
Sağ ol.
Ustalarım elinize kolunuza sağlık.
Ama parayı ben sizden alırım. Çünkü siz konuştunuz. Parayı siz vereceksiniz.
Tamam ben vereceğim abi parasını.
Tamam. Buyurun abi.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet.
Eyvallah. Şimdi sıcak sıcak pidelerimizi aldık. Taze taze dükkanda satmaya devam. Buyurun.
Ekmeği getirdi ya. Abi da senin harçlığıdır. Kurban aferin size.
Abi ben kalfa sayılırım burada. Çırağı verelim.
Çırağı ver. Tamam Allah para.
Al çırak.
Parayı cebine koy.
<laughs>
Ayrılık seyrini gelip geçerken, sevda bağlarını delip ezerken, herkes sevdiğine böyle yanarken, yine bugün aklıma sen geldin.
Çok iyi değil mi? Oğlum duygulandım lan.
Varım!
Eyvallah eyvallah.
Bunun üzerine ben 1,5 mimbar yerim abi.
Ya abi
<laughs> Çato aç bakayım. Nasıl kuzu mumbar?
harika bir şey.
Abi bu tarz yemekleri genelde tipi kötü diye falan yemiyorlar ama gelin bunu bir yiyin ya. Şifa şifa.
Şifa abi ya.
Vallahi ustam şifa bu.
Vallahi ha vallahi şifa ya.
Kurban olurum ustam sana.
Ustam neye şifa peki?
Evet abi her şey şifa ya. Çift dikiş atarsın, rahat edersin.
Aşk yarasına çaresi var mı?
Olmaz mı abi? Olmaz mı?
<laughs>
Borcunuz ödenmiştir. Kadir Usta ödedi.
Kadir Usta bak, bedavaya yemek yemeye gelmedik biz.
Evet, Kadir Usta ödedi. Kadir Usta. Tamam biz Kadir Usta misafirimizsiniz. Kadir Usta ödedi.
Tamam ustam, çok sağ olasın.
Tamam abim.
Eline koluna sağlık, kesenize bereket.
Abi ne demek ne demek. Afiyetle beraber olsun.
Göbeğimizin bizden bir adım önde gittiği 24 saat yemek yeme serimize devam ediyoruz. Sabah kahvaltımızı dolu dolu yaptık. Öğle yemeğimizde tirit, mumbar, acı yumurta yedik. Şimdi de ara sıcak olarak akşam yemeğinden önce yapacağımız öğünde bana çok güzel bir yerden bahsettiler. Şöyle sen bir adım geriye çıktığın zaman göreceksin. Urfa'nın yöresel lezzetlerinden olan ağzı açık, içli köfte, ağzı yumuk ve semsek yemeye geldik. Bu Hamarat Eller adıyla üretim yapan tesiste sizin birçoğunuzun da benim de annem gibi sadece ev hanımları çalışıyor. Sadece ev hanımları burada üretim yapıyormuş. Birazdan hanımların arasına karışacağım. Üretimhanede gördüğünüz lezzetleri hazırlayacağız ve yiyeceğiz. Çok iyi değil mi?
İçli köfte Hatay'ın değil mi ya?
İçli köfte Hatay'ın diyorlar.
Urfa'nın mı?
Vallahi ben bu videoda bak, elçiye zeval olmaz. Bana Urfa'nın diyorlar, ben söylüyorum size. Birazdan lezzetini tadacağız. İleride Hatay'a da gideriz. Orada da tadarız arkadaşlar. Siz de yorumlarda nereli olduğunuzu belirtmeyi unutmayın. Şimdi <laughs> bu içeride sadece annelerimiz, ev hanımları çalışıyormuş. Dünyadaki en büyük servet bir kişinin annesinin sağ olması. Hani annesi vefat edenlere de Allah'tan rahmet diliyorum. Allah bütün annelerimize 99999 can versin diyorum. Uzun ömürler versin diyorum. Buyurun üretimhaneye geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Urfa'nın lezzetleri, ağzı yumuk, ağzı açık, semsek ve içli köfteyi bizim için hazırladılar.
İçli köfte.
Çağatay'la birlikte yemeğe doymuyoruz, yemeği durdurmuyoruz ve başlıyoruz. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Abi hazırım. Favorim de içli köfte.
Hadi bismillah.
Geçen sene geldiğimizde çok iyiydi.
Hadi başlayalım. Hı? Uzak Doğu yemeklerini yiyenler bilir. Çin mantısıyla aynı değil mi? Sen seversin.
Evet, görüntü benziyor.
Ama bunlar yağda kızartıyorlar. Çin mantısında işte su buharında piştiği için o daha yumuşak oluyor makarna kıvamında. Bizimkiler yağda kızartılıyor.
Afiyet olsun.
Allah razı olsun. İnan et Allah'a hiç doymuyoruz. Sürekli karnımız acıkıyor. Ama ben niye bu kadar çok yiyorum? Sen biliyorsun. Lazım. Kilo almam lazım. Çok kaybedeceğim sonra.
Abi olay burası. Olay burası. Sabahtan beri yemek yiyoruz. Günün finalini 10 numara Urfa'ya özgü bir tatlıyla yapacağız. Hadi bakalım ne olacak. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yavuz Selim, milli takımdan arkadaşım.
Nasılsın abi? Merhabalar.
Yıllarca milli takımda beraber kürek çektik.
Bana karşılaştınız.
Kendisi Urfa'da şu anda beden eğitimi öğretmenliği yapıyor. Bizim de Urfa'ya geldiğimizi duyunca yazdı. Buluştuk. Gel sana tatlı ısmarlayayım.
Gel abi gel, eyvallah.
Beraber hadi. <laughs> İyi, sen ne yapıyorsun? Boyun mu uzadı oğlum senin? Mustafa abi şu anda görmüş olduğunuz gibi peynirli künefe yapıyor. Birazdan hem peynirli künefe deneyeceğiz hem şıllık tatlısını deneyeceğiz. Yanlış duymadınız, Urfa'nın popüler tatlılarından birisi, ünlü tatlılarından birisi şıllık tatlısı.
Asırlık şerbetin içerisinde bu krep hamurundan yapılıyor.
Oynak bir tatlı mı? Evet. Tamam.
Onun oynadığı için ona şıllık tatlısı demişler.
Bir TDK'dan bakabilir miyiz ya?
Aslında orijinali şilliki.
Bir bakalım.
Şıllık mi?
Evet.
O daha kötüymüş.
Ya ya.
Ne peynir kullanıyorsunuz ustacığım?
Günlük taze inek peyniri.
İnek peyniri.
Evet.
Siz misiniz?
Babam.
Ne kadar benziyorlar ama değil mi?
Evet.
Sanki ben gençliği sandım. Pala bıyıklı beyefendi dedeniz.
Dedemiz evet Osmanlı.
Bu beyefendi babanız.
Evet.
Siz de üçüncü nesil.
Beyefendi biz üçüncü nesil, bizden sonra çocuklarımız var, dördüncü nesil.
Sizin çocuklar çalışıyor mu dükkanda?
Evet, şimdi burada yoklar, çalışıyorlar.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi dükkanın içerisine girdik. Hani caddeden yürürken sanki böyle 5 metrekarelik bir dükkanmış gibi. Ama burada dükkanlar böyle içeriye doğru mağara gibi oyuk bir şekilde. Gelin bak içeriye doğru bir gidelim. Burada insanlar yemek yiyor. Kafaya eğ, sen uzunsun. Arka tarafta böyle bir hana çıkıyorsun. Burada masamız olacak. Burada masada tatlılarımızı yemeye başlayacağız. Aynen konak. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Çağatay, ben ve Yavuz tatlıyı mideye götüreceğiz. Efendim
Yapıyorsun, ben yemem. <laughs>
İlk lokmayı sizin elinizden yemek isterim.
Peki, he pardon.
Mustafa Usta elleriyle bize hazırladı tatlıyı. Bakalım.
Ustam bunu dondurmalı da yapan varmış diyorlar, kaymaklı.
Orijinali budur.
Ha tamam.
Abdü Bey, o elle yenir.
Buyurun.
O tatlı elle yenir.
Elle yenilir.
Çatalla yenmez. Kibarlığa kaçma.
Üstadım çatal koydular diye biz bu işin kültürü öyle sandık.
Biz öyle mecbur koymak zorundayız. <laughs>
Ama o elle yenir. O parmağından şerbeti akacak.
Özelliği bu.
Aa, ah. Güzel mi tadı? Ha?
Şırdık yememişim hiç.
Yememiş miydin hiç? Gel bir daha ye o zaman.
Yok abi.
Ağzın. Ha. Ah. Afiyet olsun aslanım. Sabahtan beri yiyoruz. Kaç kilo olduğumuza, kimin kaç kilo aldığına tartı karar verecek.
Oh.
Kendimiz karar vermeyeceğiz.
Hadi.
Hazırsan eğer tartılalım artık.
Hadi.
Hazırsan ben çıkıyorum.
Hadi.
Kilom bir çıksın bakalım. Sabah tartıldığımda 80 kilo 50 gramdım. Hadi bismillah çıkıyorum bakalım. Kaç kilo çıkacağım?
84 kilo 550 gram.
Tam 4 kilo.
Yok 4 kilo 500 gram. 4,5 kilo almışım. Tuvalete gitsem 2 kilo 3 kilo.
Ya bir şey soracağım. Mesela şu anda 500 mililitre 500 gram su içsen tık diye 500 gram alıyor musun?
Evet abi, vücudun içine sokuyorsun. Yani 500
Direkt alıyorsun.
Direkt.
mililitre kaç gramsa o kadar vücuduna giriyor.
Vay be.
Şişe hariç. Hadi buyurun bakalım. Çağatay göbeğe bak.
Çantayı bırak ne şekilde tartılırsan öyle.
Çanta yoktu değil mi? Numara yapma.
Çanta yoktu.
Çanta yoktu.
Hadi bakalım.
Haydi.
Geç.
Hadi çık.
110 kilo üstünde olduğumu düşünüyorum.
Hadi. Kaç? 109 400 öyle.
109.
Zıplasan da değişmez. Kaçtın?
Uf.
106 mıydın?
106 idim.
106 250 idi.
106 250 idim.
109 450 ne yapıyor?
Uf.
3 kilo 200 gram.
Ya. Ah, abi tebrik ediyorum.
Yarışmanın galibi benim. Serinin ilk bölümünde rakibim Çağatay'ı elediğim için çok mutluyum.
<laughs> Nasıl eğlendim o kadar yemeğe.
Arkadaşlar benden 30 kilo ağır bir adamı böyle yenmek beni mutluluk içerisine attı. Oradan çıkamam artık ben. Zaten nefes alacak halim yok yemek yemekten. Kanalı buraya bıraktım. Siz tıklayarak abone olabilirsiniz. Biz de bir müsaadenizle lavaboya gidelim.
Of.